Gaziantep'te tek kişilik oturma eylemi var. Amacı ise ardından protesto gösteri göstermek. Anda görevli aile hekimi meydanda kurduğu çadırına kartlar da astı. Seni şiddete başvurmadan gömir, düşüncelerin özgür ifade edilmesi gerektiğini söyledi.
Düşüncelerini ifade birbirini anlayacaktır. Buna kavgaya, dövüşe düşüncelerini biz de artık çatışmak özgürce oturup ifade etmemiz lazım ve olmamamız lazım. Bunun dışında bir arayış vermiş olduğumuz oylara gasp olacak, haksızlık olacak. Bunu istemiyoruz.
Doktor.